Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmain. Ben evvela bir kısa bir lahika mektubu okuyup arkasından Uhuvvet Risalesinden biraz okuyup inşallah ondan sonra diğer yani dua kısmına geçilecek. Aziz Sıddık kardeşlerim, ruhu canımızla mübarek bayramınızı tebrik ediyoruz. İnşallah alemi İslam'ın da büyük bir bayramına yetişirsiniz. Cemahir Müttefika-i İslamiye'nin kutsi kanunu esasiyelerinin menbaı olan Kur'an-ı Hakim istikbale tam hakim olup beşeriyete tam bir bayram getireceğine çok emareler var. Cenab-ı Hak inşallah bayramımızı hayırlı mübarek etsin. Bütün muhterem abilerimize, buraya iştirak eden bütün kardeşlere de hepsinin bayramlarını tebrik eder. Hayırlara vesile olmasını Rabbimizden temenni ederiz inşallah. Uhuvvet Risalesinden ikinci vecih. Hem hikmet nazarında dahi zulümdür. Zira malumdur ki adavet ve muhabbet nur ve zulmet gibi zıttırlar. İkisi manayı hakikisinde olarak beraber cem olamazlar. Eğer muhabbet kendi esbabının rüçhaniyetine göre bir kalpte hakiki bulunsa, o vakit adavet mecazi olur, acımak suretine inkılap eder. Evet, mümin kardeşini sever ve sevmeli, fakat fenalığı için yalnız acır, tahakkümle değil, belki lütufla ıslahına çalışır. Onun için nas-ı hadisle 3 günden fazla mümin mümine küsüp kat-ı mukaleme etmeyecek. Eğer esbab-ı adavet galebe çalıp adavet hakikatiyle bir kalpte bulunsa, o vakit muhabbet mecazi olur, tasannu ve temellük suretine girer. Ey insafsız adam, şimdi bak ki mümin kardeşine kin ve adavet ne kadar zulümdür. Çünkü nasıl ki sen adi küçük taşları Kabe'den daha ehemmiyetli ve Cebeli Uhud'dan daha büyük desen çirkin bir akılsızlık edersin. Aynen öyle de Kabe hürmetinde olan iman, ve Cebeli Uhud azametinde olan İslamiyet gibi çok evsaf-ı İslamiye, muhabbeti ve ittifakı istediği halde mümine karşı adavete sebebiyet veren ve adi taşlar hükmünde olan bazı kusuratı iman ve İslamiyet'e tercih etmek o derece insafsızlık ve akılsızlık ve pek büyük bir zulüm olduğunu aklın varsa anlarsın. Evet, tevhid-i imani elbette tevhid-i kulubu ister. Ve vahdet-i itikad dahi vahdet-i içtimaiyeyi iktiza eder. Evet, inkar edemezsin ki sen bir adamla beraber bir taburda bulunmakla o adama karşı dostane bir rabıta anlarsın ve bir kumandanın emri altında beraber bulunduğunuzdan arkadaşane bir alaka telakki edersin. Ve bir memlekette beraber bulunmakla uhuvvet kenane bir münasebet hissedersin. Halbuki imanın verdiği nur ve şuur ile sana gösterdiği ve bildirdiği esma-i ilahi adedince vahdet alakaları ve ittifak rabıtaları ve uhuvvet münasebetleri var. Mesela her ikinizin Halık'ınız bir, malikiniz bir, mabudunuz bir, razıkınız bir, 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 bine kadar bir, bir. Hem peygamberiniz bir, dininiz bir, kıbleniz bir, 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 yüze kadar bir, bir. Sonra köyünüz bir, devletiniz bir, memleketiniz bir, ona kadar bir, bir. Bu kadar bir birler vahdet ve tevhidi, vifak ve ittifakı, muhabbet ve uhuvveti iktiza ettiği ve kainatı ve küreleri birbirine bağlayacak manevi zincirler bulundukları halde şikak ve nifaka, kin ve adavete sebebiyet veren örümcek ağı gibi ehemmiyetsiz ve sebatsız şeyleri tercih edip mümine karşı hakiki adavet etmek ve kin bağlamak ne kadar o rabıtayı vahdete bir hürmetsizlik ve o esbab-ı muhabbete karşı bir istihfaf ve o münasebat-ı uhuvvete karşı ne derece bir zulüm ve itisaf olduğunu kalbin ölmemiş ise, aklın sönmemiş ise anlarsın. İşte ey müminler, Ehli iman aşiretine karşı tecavüz vaziyetini almış ne kadar haşiret hükmünde düşmanlar olduğunu bilir misiniz? Birbiri içindeki daireler gibi 100 daireden fazla vardır. Her birisine karşı tesanüt ederek, el ele verip müdafaa vaziyetini almaya mecbur iken onların hücumunu teshil etmek, onların harim-i İslam'a girmeleri için kapıları açmak hükmünde olan garazkerane tarafgirlik ve adavetkerane inat hiçbir cihetle ehli imana yakışır mı? O düşman daireler ehli dalalet ve ilhattan tut, ta ehli küfrün alemine, ta dünyanın ehval ve mesaibine, musibetlerine kadar birbiri içinde size zararlı bir vaziyet alan, birbiri arkasında size şiddet, hiddet ve hırs ile bakan belki 70 nevi düşmanlar var. Bütün bunlara karşı kuvvetli silahın ve siperin ve kalen uhuvveti İslamiyedir. Bütün bunlara karşı kuvvetli silahın ve siperin ve kalen uhuvveti İslamiyedir. Bu kale-i İslamiye'yi küçük adavetlerle ve bahanelerle sarsmak ne kadar hilaf-ı vicdan ve ne kadar hilaf-ı maslahat-ı İslamiye olduğunu bil, ayıl. Ehadis-i şerifede gelmiş ki ahir zamanın Süfyan ve Deccal gibi nifak ve zındıka başına geçecek eşhas-ı müthişe-i muzırraları İslam'ın ve beşerin hırs ve şikakından istifade ederek az bir kuvvetle nev-i beşeri hercümerc eder ve koca alemi İslam'ı esaret altına alır. Ey ehli iman! Zillet içinde esaret altına girmemek isterseniz aklınızı başınıza alınız. İhtilafınızdan istifade eden zalimlere karşı innemel mu'minune ihve kal'ay kutsiyesi içine giriniz, tahassun ediniz. Yoksa ne hayatınızı muhafaza ve ne de hukukunuzu müdafaa edebilirsiniz. Malumdur ki iki kahraman birbiriyle boğuşurken bir çocuk ikisini de dövebilir. Bir mizanda iki dağ birbirine karşı muvazenede bulunsa bir küçük taş muvazenelerini bozup onlarla oynayabilir, birini yukarı, birini aşağı indirir. İşte ey ehli iman, ihtiraslarınızdan ve husumetkerane tarafgirliklerinizden kuvvetiniz hiçe iner, az bir kuvvetle ezilebilirsiniz. Hayatı içtimaiyenizle alakanız varsa el mu'minu lil mu'mini kel bunyanil mersusi yeşiddu ba'duhu ba'da. Düsturu aliyeyi düsturu hayat yapınız. Sefaleti dünyeviyeden ve şekaveti uhreviyeden kurtulunuz. Cenab-ı Hak bizlere inşallah bayramı uhuvvetle, muhabbetle geçirmeyi ve inşallah bu hakikatleri ruhumuzda, kalbimizde idrak etmeyi nasip etsin. Çünkü diyor insan iman etmedikçe cennete giremez. Kardeşini sevmedikçe de iman etmiş sayılmaz. Cenab-ı Hak bizleri alemi İslam'ı uhuvvetle, muhabbetle el mu'minu lil mu'mini kel bunyanul mersus yeşuddu ba'duhu ba'da dediği gibi, yani taşların arasında birbirine rasasla adeta birbirini muhafaza ettiği gibi Rabbim kalplerimizi, ruhlarımızı alem-i İslam'ın içinde bulunduğu bu ızdıraplara İttihad-ı İslam ruhuyla biz muhabbet fedaileriyiz. İnşallah husumete vaktimiz yoktur diyerek Cenab-ı Hak, yani tarihçi hayatta üstadın 5. kelimede dediği gibi mesuliyetimizi idrak ederek İttihad-ı İslam ruhuna uhuvvet ve muhabbetle çalışmayı, gayret etmeyi, bu bayramları da buna vesile etmeyi Rabbim nasip etsin. Bütün cemaatimizin bayramlarını tebrik eder, dualarını bekler. Rabbim inşallah bu birlik ve beraberliğimizi ahirette de inşallah ala sırrın mütekabilin sırrıyla inşallah cennet iskemlelerinde beraber olmayı nasip eder. Ta Resulullah'tan, üstadımızdan, Adana'dan ta o zamandan buraya kadar gelen bütün abilerimiz, kardeşlerimize Cenab-ı Hak hem rahmet eylesin. Bizleri de onların bize tevdi ettiği bu hizmeti uhuvvetimizle, muhabbetimizle ila yevmil kıyam yerine getirmeyi Rabbim bize nasip etsin. Allah hepinizden ebeden razı olsun.
Allah razı olsun Şaylan Hocam.
Hocam.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Dilinize sağlık inşallah.